Merhabalar sevgili dinleyiciler. Profesör Doktor Celalettin Yavuz. Bugün sizlerle Kürt sorunu mu, Kürt sorunu dayatması mı başlıklı yeni bir konuya değiniyorum. Şimdi efendim bildiğiniz gibi MHP Genel Başkanı Bahçeli'nin başlatmış olduğu Terörsüz Türkiye ve Kürt sorunu yoktur söylemiyle yeni bir sürece girdik. Bununla ilgili çeşitli gelişmeleri basından takip ediyorsunuz. Ancak özellikle bu süreç devam ederken Kürt sorunu söylemi sıkça tekrarlanmaya başladı. Bunu hem DEM Partililerden hem ana muhalefet partili bazı milletvekillerinden ve ayrıca da Ak Parti içerisindeki bazı milletvekillerinden sıkça duymaya başladık. Aslında bildiğiniz gibi 2005 yılında dönemin Cumhurbaşkanı Erdoğan başbakanken Diyarbakır'da adını koymayalım ama hadi koyalım Kürt sorunu benim başbakanlığımda bu sorunu çözmek benim sorumluluğumdadır demişti. Şimdi efendim geldiğimiz günde bakıyoruz Kürt sorunu, Kürt sorunu, özellikle de bunu başka türlü bize dayattıklarını görüyoruz. Nasıl mı? DEM Parti'nin eş başkanlarından Hatipoğlu geçenlerde Diyarbakır'da bu konunun üzerine değinirken dört parça Kürt, dört ayrı ülkede diyerekten örnek olarak da Suriye'deki Rojava dediği, yani Batı Kürdistan dediği bölgedeki özerkliği savunan böyle bir sistem ister gibiydi. Bildiğiniz gibi dört ülke İran, Irak, Suriye, Türkiye, bunlardan Irak'ta Kürt bölgesel yönetimi özerkliğine kavuşmuş durumda. Suriye'de de Amerika'nın desteklediği şekilde PKK'nın uzantısı YPG, PYD'de orada Rojava adını verdikleri bir bölge kurdular. Suriye'deki iç savaştan istifadeyle. Şimdi benzeri için sanki Türkiye'den de ister gibiler. Özellikle Rojava'ya örnek veriyorlar. Demokratik diyerekten. Böyle de bir şey var. Sonra bakıyorum Öcalan'dan, İmralı'dan gelen mesajla gene 2015 yılı Nevruz'unda Diyarbakır'da Öcalan'ın okuduğu mesaj, göndermiş olduğu mesaj arasında benzerlikler olduğunu görüyorum. Burada özellikle eşit anayasal haklar, eşit kimliklerin, anayasal kimliklerin belirlenmesi ve buna uygun olaraktan bir anayasanın yapılması isteniyordu. Bugünlerde de bildiğiniz gibi yeni bir anayasa yapılmaya çalışılıyor. Şimdi buradan hareketle işkillenmemek mümkün değil. Oysa Kürt sorunu dediğimiz zaman ben bildiğim kadarıyla 2009 yılında hükümete de yakın bir düşünce kuruluşu olan SETA Geniş çapta bir anket yaptırmış. Ha, içerisinde o dönemki FETÖ'cülerin de olduğu bazı kişiler de var ama anket fena değil. Hatta ben bunun bazılarını kendi kitabım 2011'de basılmış olan şu gördüğünüz Terör ve Terörizmle Mücadele, PKK Özelliği ve Çözüm Arayışları kitabında da göstermiştim. Şimdi efendim orada şöyle bir bakıyorum bu ankette. Türklerin %75.5'i Kürtlerle, Kürtlerin de yani Kürtlerle bir arada, Kürtlerin de %92.3'ü Türklerle bir arada ya da arkadaş olmaktan herhangi bir sıkıntı duymayacağını belirtiyor. Dolayısıyla evlilikler, komşuluklar, evlilik yolu akrabalıklar, ortak iş kurmalar vesaire, bunları düşündüğümüzde aslında sosyolojik olarak sosyokültürel bir ayrımın Türklerle Kürtler arasında olmadığını söyleyebiliriz. Peki neden ille de Kürt sorunu? İşte buna gelmek istiyorum. Bir dayatma var. Nasıl? Özerk bir Kürt bölgesi olsun. Bunu anlıyoruz biz. Yani Suriye, Irak ve İran'a yakın illerde özellikle ağırlıklı olarak Türkiye'nin de su ağırlıklı, hatta petrolün de bir miktar bulunduğu bölgede Kürtler, yahut da Kürtler demeyeyim de PKK sempatizanı olanlar orada özerk bir bölge kurmak istiyorlar. Şimdi aslında bakıyorum ben, Kürt sorunu diyoruz ama şöyle bir bakın, Türkiye'nin her yerinde Kürt iş adamı bulabilirsiniz. Ama biraz önce saydığım o 3 ülkeye yakın illerde Türk iş adamı neredeyse yok denecek kadardır. Çünkü PKK terör örgütü tarafından caydırılmışlardır. Gene okullara, üniversitelere bakıyorum. Hiçbir şekilde Türk-Kürt ayrımının yapılmadığını görüyoruz. Üniversite öğretim üyeleri ve rektörler arasında da atamalarda da bunun olmadığını görüyoruz. Gene üst düzey bürokratlara bakıyorum. Burada da ne yazık ki liyakat ve ehliyete fazlaca önem vermek yerine sadakate daha çok önem verilen atamalar yapıldığını görüyoruz. Ama hiçbir şekilde Kürt ve Türk ayrımının yapılmadığını görüyoruz. Öğrenciler derken ben Deniz Harp Okulu'nun dekanlığını yaptım. Orada da Türk-Kürt ayrımının yapılmadığını görüyoruz. Yani askerler içerisinde de böyle bir ayrım yok. Bakıyoruz, milletvekilleri var, bakanlar var, Cumhurbaşkanı yardımcısı var, meclis başkanı var, Cumhurbaşkanı var. Dolayısıyla bir ayrım yok ama gene de bir Kürt sorunu dayatmasıyla karşı karşıyayız.
Şimdi dileriz bu çözüm süreci veya da her ne konursa olsun, terörsüz Türkiye mi denir, ne denirse densin, bu sonuçta şu günlerde yapılan bir anayasa değişikliği çalışmaları da vardı. Burada Türkiye'nin üniter yapısını bozacak, Türkiye'yi federal yapıya götürecek bir sistem kurulmasın. Bunu şu anda Türkiye'nin ve milletimizin kabul etmesi kolay değildir. Yani bizden dayataraktan bir toprak parçasını verin, biz burayı istiyoruz diyorlar. Ben de Türk tarihini çok iyi bilenlerden bir tanesiyim, birisiyim. World of Türkiye'de Türk kimliği üzerine diye uzun süreden beri yazdığım bir yazı dizisi de var. Burada da sevgili okuyucularla paylaşmaya çalıştım. Türk'ün ya da bu sahip olduğumuz Anadolu, Türkiye yani bu topraklar hiçbir kimse tarafından bize altın ve gümüş tepsiyle sunulmadı. Bizim de burayı altın ve gümüş tepsiyle birilerine sunmamız mümkün değildir. Sonuç itibariyle şunu söyleyebiliriz ki bu açılım yahut da çözüm süreci bir pilava benzetirsek daha çok su kaldıracağı benziyor. Bu konuyu sizle ileride gene tartışmaya devam edeceğiz. Yeni bir konuda tekrar bir arada olmak üzere saygı ve selam diyorum. Hoşça kalın diyorum.